Efsanelerin Savaşı'nda yüz altıncı gün başlıyor. Oyun tarihini değiştiren yüz efsane. Çark dönüyor, her gün biri eleniyor. Peki zirvede hangisi kalacak? Efsanelerin Savaşı'nda en son elenen oyun Elden Ring olmuş. Bakalım yeni günde hangi oyun elenecek? Çarkımız hazır. Bakalım on üç Ocak'ın eleneni hangi oyun oluyor? Bugünün eleneni Half-Life iki oldu. iki bin dört yılında çıkan Half-Life iki, F P S türünde fizik tabanlı oynanışı ve çevresel hikaye anlatımını yeni bir seviyeye taşıdı. Gravity Gun ile fizik nesnelerini oynanışın merkezine koyarak oyuncunun dünya ile etkileşimini kökten değiştirdi. Sessiz ama güçlü anlatımı, yapay zekalı düşman tasarımı ve yaşayan şehir hissiyle F P S'lerin sinematik dilini olgunlaştıran Half-Life iki, fizik, anlatı ve akış dengesi denince referans noktası alınan bir oyun oldu. Ancak Efsanelerin Savaşı'nda zirveyi göremedi. Çark yarın tekrar dönecek. Bakalım kim elenecek? Daha fazla konsept video için sayfayı takip etmeyi unutma.